Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine düştük yollara, duramadık. Yine turna yoklayacağız inşallah. Geçen hafta güzel bir av yaptık Hamza abiyle. İnşallah bakalım bugün de yoklayacağız. Yavaş yavaş yola çıkalım. Hamza abi, hayırlı yolculuklar abi, rastgele.
Evet. Hayırlı yolculuk, rastgele. Turna çağırıyor bizi, duramadık yine.
<laughs> Çağırıyorlar değil mi?
<laughs> Arkadaşlara ziyarete gidiyoruz. Nasip olsa bir buluşma yapacağız.
Bir bakalım yerlerinde duruyorlar mı arkadaşlar?
<laughs> Evet.
İnşallah bir şeyler olursa size de paylaşırız. Rast gelsin.
Kıbrıs Caddesi'nden indim ters yola. Yukarı yolda kapatmışlar tamir yapıyor diye. Tam karşıdan birisi geliyor. Ön tarafa geliyormuş ya. Ben de çaktım zımbara. O da bana çakıyor zımbara. Sevgili Altınbaş'ta gidelim.
Arkadaşlar yolculuğumuz bitti. Avluğa vardık. Şöyle geldik bakalım. Botumuzu şişirdik. Takımlar tamam. Açılacağız birazdan. Şöyle güzel bir göl manzarası. Harika. İnşallah bakalım bir şeyler olursa size de paylaşırız arkadaşlar. Rast gelsin. Reis rastgele.
Rastgele. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Tekrar.
Ne yapacağız bugün?
Göreceğiz bakalım.
<laughs> Tabii, hadi bakalım.
<laughs> Uyandıram arkadaşlar. Sabah oldu.
Uyandıralım. Sabah oldu. Kalksınlar artık.
Onlar uyanmıştır da.
Evet, açılıyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Ya nasip.
Bismillah arkadaşlar. Daha avluğa giderken, sırtı yaparken denk geldi. Hadi maşallah. Hadi bakalım. Maşallah. Hadi bakalım.
Kepçemizi. Lazım mı kepçe?
Olabilir reis.
Yeni kepçemizi hayırlı yanmak. Ha?
Aynen.
Niye?
Hadi bakalım paşa gel.
Oo.
Evet bismillah. Sabah sabah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Siftah yaptık.
Sabah şeriflerimiz.
Arkadaşlar daha
Gel al cezası.
nereye giderken
Kancayı al çıkar önce.
bir saniye reis. Nereye giderken daha sırtı da denk geldi kağıta.
Ben sen şey daha iyi dursun.
Şunu bir çıkaralım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkarttık kepçeden yakışıklıya. Şöyle güzellik suya iade edelim.
Hadi bakalım.
Güle güle.
Transfer
Gidiyor.
alacak.
Gitti. Hadi bakalım rastgele. Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillah. Daha siftahı gelirken sırtı da yaptık. Bakalım buradan bir şeyler olacak mı? Geçen hafta Hamza abi burada destan yazmıştı. Ne destanıydı abi?
Combo Pop destanı.
Usamili Combo Pop destanı.
Çektin mi?
Hamza abi üstünden hava harekatına başladı. Hop! Eyvallah eyvallah.
10 numara.
Arkadaşlar Hamza abi de yapıştırdı. Şöyle
Amma turlamış ya.
kamerayı açıyorum derken kapatmışım. <laughs> Bunu çekemedik.
Amma dönmüş ya Alparslan.
Çok döndü ya. Bunu bir ayıralım da salım videosunu çekeriz. Rast gelsin bakalım reis.
Sağ ol, sağ ol. Evet, sabah sabah bu arkadaşı buluştuk.
Rahatsız ettik de.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Sen balıkları niye rahatsız ediyorsun abi?
Merhaba diye. Rahatsız etmiyorum ya, ben tanışmak için yapıyorum.
<laughs>
Hava arıyor. <laughs> Salıyorum arkadaşlar.
Şöyle. İnşallah büyüyünce güzel bir yakışıklı bir turna olacak.
Evet. Hadi. Yolun açık olsun. Dedelerine selam söyle. Bekliyoruz.
Bir daha yanlış adamlara çatmadı. <laughs>
Buradan mı alayım?
Güzel de asıldıydı da.
Var.
Ama iğne iyiydi ya.
Hı?
Canı yandı. Canı yanmasaydı atlardı o bir de.
Hadi.
Aldın mı?
Balık mı, ot mu bilmiyorum.
Efendim. Efendim.
Kim var ha?
Fedirat.
He?
Baş var. Paça var.
Mı?
Yok balık yok.
Bot mu?
Ot ot. Şu balığı alacaktık ya. Şerif aradı öteki de.
Geliyor. Ay yavrum, seni kuzum seni. Seni gibi hacı amcasının kuzusu seni.
Gel bakalım. Çivi.
Ne lan bu?
Çivi çivi.
Abo.
Abi çinekop lan bu.
Vallahi şuna bak ya.
Çinekop.
Açtım ağzını. Boğazını.
Hatta bu yaprak yaprak bu. <laughs>
Kendi kadar tatlı yapmış. Seni gidi minnoşum.
Aman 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 aman. Anam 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 anam.
Seni sevsin seni amcan. Aç bakalım.
Dudağını yaralama lan abi onun.
Vallahi yaralamayayım değil mi?
Tut heh, elinde tut. Çok ufak ya.
Ay şuna kıyamam be. Ay <laughs> ay kuzu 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 gitti.
Ay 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 ay. Ulan o çividen de küçük raptiye gibi bir şeydi o ya. <laughs>
Vallahi.
Arkadaşlar dostlarla rast geldik. Bedirhan, Yüksel abi, Şerif abi. Rast gelsin bakalım.
Evet.
Kendinize dikkat edin.
İnşallah abi.
Yüksel abi sen daha çok dikkat et.
Abi ben vallahi gezme geldim.
Abi sazancı adamın ne işi var buralarda ya?
Söylüyorum vallahi.
Vallahi aklı başında akıllı uslu adamsın. Niye uydun bunlara ya? <laughs> Hadi rast gelsin bakalım. Görüşürüz.
Millet güzel.
Aldım. Gel bakalım.
Ne o?
Abi büyük sahte attıydım. <laughs> Kofana sahtesi attım.
Yok. Ne lan o balık?
Turna
Vay anasını.
alttan da girmiş biliyor musun yüzgecin oradan. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Ay.
Hoppa.
Bunu kepçeye almayalım ya. Dolaştırır mı?
Ha?
Şöyle alalım.
Benim ortakta.
Evet arkadaşlar. Daiwa X-Roll 118 F. Normalde bu deniz sahtesi. Oo, ben bir oturayım. Güzel girmiş. Ben bir oturabilirsem teli açayım şöyle.
Bir dakika ben sana yardım edeyim.
Oturdum.
Dur abisi.
Abi gripper al. Ha. Tamamdır. Dur o sahteyle bir fotoğrafını çekelim mi?
Çek de. Ben şu şeyi al.
Bakalım reis. Şöyle. Dur abi. Arkadaşlar birazdan salon videosunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, cengaverimiz bu. Kofana sahtesini atlayan. Hadi bakalım. Daha <laughs> tatlı suların kofanası.
Suların kofanası.
Daha yaşayacak ömrüm var. Güle güle.
Bütçemizi.
Evet.
He?
Bilmiyorum, çok uzaktan geliyor.
İyi gibi lan.
Yok, rahat geliyor ya.
Nerede lan bu? Tabii.
Geldi geldi.
Aa iyi lan. İyi iyi. Hay canım benim. Ben bilmiyorum ben. Dur dur dur.
İt aslanım benim.
Dur yapıştır.
İt koçum benim. Orada mı? Arkadaşlar silikonla dipten getirte getirte
Yapıştır.
yapıştırdık.
Salın gidiyorsun.
Şöyle bir paşa. Hadi bakalım.
Oradan al buraya at da buradan tutalım.
Nerede? <laughs>
Yok. Ya mekan değiştirme fayda var değil mi? Bak işte. Değil mi?
Aynen. Hadi paşa.
Felç olmuş ama.
<laughs> Yoruldu ya, uzaktan geldi. Aferin, güle güle. Sabahtan beri at çek at çek yorulduk ya.
Şunu 90 metre.
Reis ne o? Kendo mu? Tak ya. Şimdi arkadaşlar at çek at çek yorulduk.
Bak da çok.
Güneş de tepeye çıktı şöyle. Sıcak da bastı. Artık yavaş yavaş arabaya doğru gideceğiz. Sırtı çekerek gidelim diyoruz. Bakalım nasip artık.
Gerisi dur.
Yorulduk be reis, değil mi?
Aynen çok oldu.
Yine 3-5 balık tuttuk, stres attık arkadaşlar. Bakalım sırtında da bir şey olursa olur. Olmazsa da olmaz.
Motora çek.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar sırtı da bir şey olmadı. Zaten sıcak değildi. Başladı. Şimdi biz ufaktan yol alacağız. Spotu falan indireceğiz daha. Yolumuz da var. Artık önümüzdeki avlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Rast gelsin hepinize.